Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kimono dikeceğiz. Şifon bir kumaş kullanıyorum. Kumaşımın boyuna enine bakıyorum. Kumaşımı boyundan kumaş katı alaraktan arkayı keserek başlayacağım. Burası kumaşın boyu, burası eni. Hemen aldım kumaşımı, katladım. Kumaşı katlarken çok dikkatli olmamız gerekiyor. Kumaşı yamuk bir şekilde katlamamamız lazım. Kat yeri olan bu kısmının dümdüz olmasını sağlıyoruz. Kumaşın alt kısmı bu şekilde kesikse orayı böyle düzeltip yapmıyoruz. Sadece kumaş katının olan kısmına bakıyoruz. Oranın dümdüz olması lazım. Kalıbınızın ebatı kadar kumaşı katlıyoruz. Kalıplarımın satışları mevcut. Bu kalıp üzerinden gömlek yapabiliriz. Kimono, birçok ürünü ben bu kalıptan kullanıyorum. Bu kalıbı her şeyde kullanabiliriz. Kumaş katı yazan kısmını kumaş katına denk getiriyorum. Ve şu an kumaşıma bakıyorum. Fazlalıklar var kumaşımda. Bunlar fira vermemesi için kumaşımı birazcık daha katlıyorum. Kumaşı kesime hazırlamadan önce yıkadım 30 derecede ve düz bir zeminde kuruttum. Daha sonradan ütüledim. Bu şekilde kullanıyorum. Bunu unutmayalım lütfen. Kumaşın sonradan vereceği reaksiyonlara karşı önlemimizi almamız gerekiyor. Küçülme olabilir, sarkma olabilir kumaşlarda. O yüzden kumaşlarımızı 30 derecede yıkıyoruz. Düz bir zemin üzerinde kurutuyoruz. Kalıbımın üzerinde bulunan bilgilere göre kumaş katı olan kısmı kumaş katına yerleştirdim. Modelime göre de değişiklik sağlayabilir. Yakaya vuracağımız ilk makas darbesi çok önemli. Bu darbe, yani kesimi dümdüz bir şekilde yapmamız lazım. Düz bir şekilde olmadığı takdirde buyurun bir pencere açalım. Bu bizim bilgi penceremiz olsun. Yaka kısmını eğer bu şekilde düz kesersek açıldığımız takdirde böyle bir siklet yakamız olur. Eğer bu şekilde bir çentik atarsak açıldığı zaman ya ters V olur ya da normal V gibi olur yakası. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Yakamı kestim. Şimdi omuzlarımdan keseceğim. Normal 1 santimlik payı veriyorum. Bir dikiş payı yani. Bu sefer alt kısmından da kumaşımı kesip dikme hazırlamaya çalışıyorum. Kalıbı kumaştan kaldırmadan önce çıt atmam gereken yerleri çıtlarını atıyorum. Tam arka ortaya ense kısmına bir tane çıt atıyorum. Daha sonradan kalıbımı kaldırıp ön kalıba geçiyorum. Ön kalıbımı da kalan kumaşıma yerleştiriyorum. Ardından ön kalıbı da çıkarttıktan sonra kol, manşet ve ön tarafta kullanacağım kuşak kaldı.
Ön kalıbımı yerleştirirken yine düz boy ipliğinden faydalandım. Kumaşın boyuna göre kat attım. Bu şekilde kalıbımı yerleştiriyorum. Şimdi etrafından santimler vererek, dikiş payı vererekten kesiyorum. Şimdi ön tarafı hafif V yapmak istiyorum. Yani hafif V yaka gibi yapmak istiyorum. O yüzden omuzumdan istediğim yere kadar belirledim. Oraya bir işaret atıyorum. Görselde de belirttiğim gibi omuzun tam tepesinden işaret attığım kısma doğru düz bir şekilde kesiyorum. Eğer bu düzlüğü elinize direkt makasla sağlayamıyorsanız dediğim gibi tel alabilirsiniz. Düz bir cetvelle çizerek de bu kesimi yapabilirsiniz. Ben direkt pratikten alıştığım için makasla direkt gözle kesiyorum. O noktaya geldikten sonra makasımı iki kumaşın arasına verip ön kısmı ikisini birbirinden ayırıyorum. Bu kalıbı çıkartırken birazcık da pratikten gittim. Bu orta kısmı ayırırken eğer ki kendinize tam olarak güvenmiyorsanız tel alabilirsiniz. Oradan ya da bir ütü basabilirsiniz. O ütü üzerinden de gidebilirsiniz. Dediğim gibi ben pratikten yaptığım için, gözüm de alıştığı için direkt ben ortadan ikiye ayırdım ürünümü. Ürünleri birbirinden ayırmadan önce tersinin yüzünü muhakkak belirleyin. Kumaşın tersinin yüzünü nasıl ayırt edeceğinizi bir videomda gösterdim. Onu bu sağ tarafta bir yere eklerim. Oradan bakabilirsiniz. Kumaşın tersini, yüzünü, boyunu, enini nasıl anlarız o videomda burada izleyebilirsiniz. Çok pratik bir kol kesimi yapıyorum. Bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Kalıbımı yine 4 kat yapıyorum. Boyundan katladım. Bu şekilde hemen tutuyorum. Kenarına bakıyorum. Alt katlarda herhangi bir kumaşın işte kesik kısmı var mı yok mu onu kontrol ediyorum. Kontrol ettikten sonra hemen sağ tarafa böyle dümdüz bir işaret alıyorum. Bu arada bu katladığım genişliği önceden kestiğim bedenimin kol evinden, bakın bu benim ön kalıbım, kestiğim kumaşım. Geliyorum ön kol evinin uzunluğunu bu şekilde alıyorum. Tepe noktasını tam kumaş katı olan kısma dayıyorum. Tam açaraktan gittiği yere kadar belirliyorum ve oraya bir işaret atıyorum.
Kumaş katının olduğu çizginin oradan mezuramı ayarlıyorum kol boyuma göre. Normalde kol ölçüsü 60 santimdir ama bu kişinin bedenine göre değişiklik sağlayabilir ama standardı 60 santimdir. Bu şekilde 60 santime ayarladım. Kol ağzına da bir manşet istiyorum. Bu manşeti birazcık geniş tutmak istiyorum. Çünkü inci detayı eklemek istiyorum. İlk etapta 5 santim bana çok az geldi. Daha sonrasında 5 santimi daha da yükselttim. 10 santim yaptım. 60 eksi 10'dan 50 santim ölçü alacaktım. 1 santimde dikiş payı verdim. 51 santimden işaretimi alıyorum. İşaretimi aldıktan sonra kol evimin genişliğinden hiçbir şekilde daraltmadan kol ağzıma doğru geniş bir şekilde kol ağzımdan da ölçümü aldım. İlk başta çizdiğim bu çizgiyi kol evime getirip üstüne koymuştum. Genişliğini almıştım hatırlarsanız. O çizgiden sol tarafa doğru iki parmak bıraktım. Arasında bir boşluk ve o çizgiden kumaş katına doğru ölçtüm. İkiye böldüm. İkiye böldüğüm noktadan hafif içeriye doğru kol kavisi yapacağım. Hemen bir bilgi penceresi gelsin. İsterseniz videoyu burada durdurup izleyebilirsiniz. Renklere dikkat edin. Nasıl geldiğimi, nasıl kol kavisi çıkarttığımı burada ayrıntılı bir şekilde gösteriyorum sizlere. Bilgi penceresinde gösterdiğim gibi şimdi kol kavisimi kesiyorum. Kol ağzımda pile yapmak istiyorum. O yüzden burayı ölçüyorum. Kaç tane pile yapmak istiyorsam o sayıyı bölüyorum. Siz de istediğiniz ebatlarda pileler yapıp istediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Ben bir önden deneme yapıyorum. 3 tane yaptım. 3 tane benim için çok az geldi. Siz kaç tane yapmak istiyorsanız o sayıya bölebilirsiniz oranın ölçüsüne. Şimdi önümde kullanacağım şeridi keseceğim. Yaklaşık bir 10 santim genişliğinde 2 tane şerit kesiyorum. Bunu öndeki parçalarıma takacağım. Bir tane de kemer için kesiyorum ve sonra manşet kesiminden işlemlerimi bitireceğim.
Kumaşın yüzü yüzüne bakacak şekilde ilk önce omuzlarımı alıyorum. Her iki omuzu aldıktan sonra kolları bu sefer takacağım. Kol takma işlemine başlamadan önce kollarımı koltuk altından tutuyorum ve tam kolun ortasını bulup kolun orta kısmına çıt atıyorum. Bu attığım çıtı bedenimde bulunan omuz dikişine gelecek şekilde ilk etapta bakıyorum. Eğer tel almadan direkt pratikten dikecekseniz bunu muhakkak yapın. Çünkü daha sonradan kol büyük gelebiliyor. En azından büyüklüğünü veyahut da küçük geldiği zaman artımlarını koltuk altlarından yapabiliyoruz. Bakın ben ölçüyorum. Yaklaşık yarım santim falan koltuk altından kol boşa çıkıyor. Bunun herhangi bir sıkıntısı olmuyor. Aksi takdirde bunu yapmazsanız sıkıntı olur. Yani çıt atıp koltuk altından ölçmezseniz kolu daha sonrasından artma tek bir tarafa gelirse bu büyük bir sıkıntı. Ama beden küçük, kol büyük olduğu zaman her iki tarafından eşit bir şekilde baktığınız zaman herhangi bir sıkıntı olmuyor. Bakın tam çıtım, tam gözükmese de videoda tam çıt omuzdaki dikişin üstüne denk geldi. Yavaş bir şekilde ne bedeni çekiyorum ne de kolu çekiyorum. Eşit bir şekilde bedeni kola takıyorum. Her iki kolu taktıktan sonra kol ağızlarına overlock geçiyorum. Çünkü orada bir pile çalışması yapacağım. Daha sonradan manşetlerimi yüzü yüzüne bakacak şekilde dikiyorum. Manşetlerimi diktikten sonra çevirip ütülüyorum. İnci taktığım zaman hani kırışıklık olmasın diye her iki manşetimin ölçüsüne bakıyorum. Aynı kol ağızlarıma pile uygulamasını yaptım. Onun videosunu çekmeyi unuttum. Şimdi direkt manşetlerimi kola takıyorum. Bir tane kolumu tamamladım. Manşetini diktim. Bakın şu duruşa nasıl zarif duruyor. İnci takmasam bile çok güzel duruyor. Çok seviyorum ben bu duruşu. Diğer kol manşetini de takıp bitirdim. Kollar bitmiş oldu. Şimdi bedenin ön kısmına takılacak olan şeridi hazırlıyorum. 10 santim genişliğinde hazırladım. İkiye böldüm ütüde. Önde yaklaşık 5 santim, arkada 5 santim duracak. Arka ensemde olacak olan ek kısmını yapıyorum. Diktim. Ütüde bir güzel katladım.
Dikişleri kontrol ediyorum. Tül olduğu için herhangi bir sıkıntı var mı yok mu onu kontrol ediyorum. Yaparken de bu şeridi takarken de ön kısmında bir çıt atmıştık hatırlarsanız. Eki o çıtın tam üstüne getirip o şekilde başlıyorum. Burada başlarken kestirme yapmamaya dikkat edin. Çünkü ensede ilk giriyoruz. Daha sonra tamamlamak için yine enseden gireceğiz. O yüzden burada dikkatli bir şekilde dikerseniz daha güzel bir sonuç alırsınız.